Herkese merhaba. Deep Seek R biri kendi bilgisayarınızda ücretsiz çalıştırabilirsiniz. Dünyada yapay zeka alanında büyük bir yarış var. OpenAI, Google, DeepMind, hatta X'in Grok'u gibi şirketler yapay zeka modellerini geliştirmek için milyarlarca dolar harcıyor. Ancak beklenmedik bir şey oldu tabii ki. Çinli bir firma tarafından geliştirilen Deep Seek R bir bütün dünyayı şaşkına çevirdi. O kadar güçlü ki A B D'deki birçok teknoloji şirketinin hisselerinde düşüş yaşandı. Şimdi Deep Seek R birin bu kadar büyük ses getirmesinin dört nedeni var. bir. Açık kaynak olarak yayınlandı. Yani isteyen herkes bu modeli kendi bilgisayarına çalıştırabilir. iki. Maliyet açısından bir çığır açtı. OpenAI'ın ChatGPT dört modelinin eğitimi yüz milyon dolara kadar çıkarken Deep Seek R bir yalnızca beş nokta altı milyon dolara eğitildi. Bu nokta önemli. Bu beş nokta altı milyon dolar DeepSeek'in toplam yazılım ve donanım maliyetinin toplamı değil. R bir versiyonunun eğitim maliyeti. üç. Performans açısından güçlü. Yapılan testlerde bazı alanlarda G P T dört ve Claude üç gibi modellere rakip olabilecek sonuçlar verdi. Ve son olarak çok daha ucuz bir A P I hizmeti sunuyor. Ancak Deep Seek R bir güvenli mi? Verilerimiz güvende mi? Ne kadar güvende? Kendi bilgisayarımızda çalıştırabilir miyiz? Bu videoda tüm bu soruların cevaplarını vereceğim. Deep Seek R biri kullanmanın dört farklı yöntemi var. Bir, web sitesi üzerinden kullanabilirsiniz. DeepSeek'in resmi web sitesine hesap açıp kullanabiliyorsunuz. Burada hiçbir limitleme yok. Ancak tüm konuşmalarınız Çin'deki sunucularda saklanıyor. iki. A P I yani yazılım ara birimiyle entegrasyon yapabilirsiniz. Ancak verileriniz yine Çin sunucularından geçtiği için gizlilik riski bulunuyor. üç. Bulut hizmetleri üzerinden kiralama yapabilirsiniz. Amazon, Google Cloud veya benzeri platformlar üzerinden DeepSeek modellerine erişebilirsiniz. Bu yöntemde verilere siz sahip oluyorsunuz. Ve en güvenli yöntem kendi bilgisayarınızda çalıştırabilirsiniz. Böylece verileriniz tamamen sizde kalır. İnternet bağlantısı gerekmez ve dışarıya hiçbir şey çıkmaz. Eğer verilerinizin güvende olmasını istiyorsanız DeepSeek'i kendi bilgisayarınızda çalıştırmak en güvenli çözüm olabilir. Eğer kendi bilgisayarınızda çalıştırmak istiyorsanız en kolay şekilde L M Studio yardımıyla yapabilirsiniz. Google'a geliyoruz. L M Studio yazıyoruz. İlk linke tıklıyoruz. Karşımıza bir sayfa çıkıyor. Burada Mac için, Windows için ve Linux için olan var. Ben kendi bilgisayarımda Mac için olanı indirdim ve buradan devam edeceğim. Hemen çalıştıralım.
L M Studio'yu indirdik, kurduk. Discover bölümüne geliyoruz. Buradaki tanımlamaları ve butonları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bizim bilgisayarımıza uygun modeli indirmemiz gerekecek. Şimdi DeepSeek Reasoning Model yani R bir ne anlama geliyor? Mantıksal çıkarım yapabilen, problem çözebilen, çok adımlı düşünme gerektiren görevlerde güçlü bir model. Ma- matematiksel muhakeme, mantık yürütme ve karmaşık metinleri analiz etmek konusunda bu model uzmanlaşmış. Peki başka modeller var mı? Var. Reasoning model dışında neler var? Language model var. Dil işleme, metin üretme. Code models var. Kod yazma, hata ayıklama. Vision models var. Görüntü tanıma ve oluşturma anlamında kullanılabiliyor. Speech models var. Ses tanıma ve üretme ve başka birkaç tane daha var. Ben burada ne indireceğim? Buradaki terimleri ve tanımları iyi öğrenmemiz gerekiyor. G G U F, Intel ve Nvidia tarafındaki kartlar için, M L X, MacBook tarafındaki yani M serisi Apple Silicon için daha uyumlu diyebiliriz. Şimdi burada iki üç tane daha terim var. Bir tanesi Qwen demiş, bir tanesi Llama demiş. Bunlar ne anlama geliyor? Bunları da öğrenmek gerekiyor. Qwen modeli Alibaba tarafından geliştirilmiş bir model. Asya dillerine ve veri setlerine daha uyumlu. Llama modeli Meta tarafından geliştirilmiş bir model. Batı dillerine ve setlerine daha uyumludur. Her ikisi de DeepSeek'in orijinal modelinin damıtılmış versiyonudur diyebiliriz. Siz burada DeepSeek'in tamamını, orijinal versiyonunu indirmiyorsunuz. Bunun biraz daha kıpırılmış versiyonunu indiriyorsunuz. Peki Qwen ve Llama modelleri üzerine inşa edilmesi ne anlama gelir? Qwen dediğimiz gibi Asya dillerine güçlüdür. Llama biraz daha Batı dillerine güçlüdür. Peki DeepSeek'in kendi modeli var mı? Evet, tabii ki var. Buna R bir deniyor. Ancak bu model büyük olduğu için hızlı ve daha hafif versiyonları üretiliyor. Bu küçültme işlemine Knowledge Distillation deniyor. Amaç daha az donanım tüketerek benzer performans sunması. Şimdi burada bir tane daha bir şey var. Yanlış görmediysem. Light Instruct dört bit M L X diye bir şey var. Coder diyor. Bu, bu ne anlama geliyor? Bu hafif ve optimize edilmiş bir versiyon ancak kod yazma ve anlama için geliştirilmiş bir ikinci nesil olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi buradaki parametreler ne anlama geliyor? yedi var, sekiz var, on var, on dört var, otuz iki var. Parametre yapay zekanın öğrendiği bilgilerin büyüklüğüdür. Daha fazla parametre, daha fazla bilgi ve daha iyi bir performans sunar. Ancak daha fazla donanım gerektiriyor. Şimdi burada bir örnek verelim. yüz parametre ile pizza yapmayı sadece un, su ve maya ile giden bir şef olduğumuzu hayal edelim. yüz parametre. yedi milyar parametrede orta düzey bir pizza ustası olduğunuzu düşünün. yetmiş milyar parametrede dünyanın en iyi şefi olduğunu düşünün. Şimdi daha yüksek parametrelere geçtiğimiz zaman ne olabilir? İşte buradaki en böyle aklıma gelen şey Michelin sınıfında bir şefsiniz. Her türlü pizza yapabiliyorsunuz. Dünyadaki her pizza yapabildiğinizi düşünelim. Burada da iki yüz milyar, üç yüz milyar artık ne kadar parametre varsa hepsini kullanıyorsunuz. Bu parametreler bir veri tabanında mı tutuluyor? Nasıl saklanıyor? Bunlar bildiğimiz klasik veri tabanında tutulmuyor. Şimdi gelelim tekrar ekranımıza. Benim bir Mac cihazım var. Buradan hardware tarafına gidiyorum. Ne görüyorum? Apple Silicon varmış. Tamam. V RAM kapasitesi yaklaşık olarak on gigabayt. Model Search'e geliyorum. Ben şimdi öncelikle buradaki Intel tabanlı şeyleri bir kaldırayım. Elimde sadece Apple Silicon kalsın. Şimdi R bir Qwen, yani Alibaba'nın yaptığı sistem. Buradan, e, biraz daha doğu dillerine doğru kayabiliriz. Peki burada Llama var mı? Varmış. R bir Distill Llama yetmiş. Peki bunun kaç gigabyte olduğunu görebiliyor muyuz? Oo, bu benim ekran kartı kapasitemin çok üzerinde. Demek ki ben burada R bir Qwen'i rahatlıkla kullanabilirim gibi duruyor. Best match olarak bunu söylüyor. Ama bunu da kullanamıyorum. Başka kullanabileceğim şeyler var mı? Evet. R bir Distill Qwen bir buçuğu kullanabiliyormuşum. Bu benim ekran kartım için uyumlu. R birin direkt kendisinden, aa, bu da uygun değil. Bu da uygun değil. üç yüz otuz beş gigabayt ekran kartı istiyor. Yani harikaymış. Altlara doğru gittiğimizde gördüğünüz gibi, evet, şimdi kendime bir tane buldum gibi duruyor. on dört milyar parametreli var. Bir de yaklaşık olarak dört buçuk olan var. Biraz daha yakın bir şeyler bulabilir miyim acaba? Bakıyorum.
Evet, şimdi burada bana bir uyarı veriyor. Partial G P U offload possible. Bu sende çalışacak ancak ekran kartını çok yor- yoracaksın diyor. Peki ben neden bunu indir, indirmek istiyorum? Ee, çok yakın. Ee, bunun dışında bunu da indirebilirim. Meta'nın sunduğu. Yalnız bu onun yaklaşık olarak e, bir buçuk iki katına yakın bir performans daha bana sunuyor. Ve son olarak aslında indireceğim şeyi söyleyeyim. Çünkü birçok model denedim. Modellerden patlayanlar da oldu, patlamayanlar da oldu. Eee, ben en uygun olanını size söylemek istiyorum. Eee, en doğru sonuç verenlerden başlamak istiyorum. Burada Reload Last Used Model diye bir şey var. Bunu kullandım. Burada kullandığım Mac için eee L M Studio Community DeepSeek R bir Distill Llama sekiz milyar parametreli G G U F. Diyeceksiniz ki sen o kadar Mac'ten e, attın tuttun, neden tekrar Intel, Intel tarafına döndün? Çünkü Intel tarafı da çalışıyor ancak daha önemlisi tutarlı sonuçlar veriyor. Buradaki en önemli konu aslında bizim en uygun ve en tutarlı sonucu veren bir modeli yükle, yüklememiz. Ben bunu yükledim. Şimdi bunun test sonuçlarına bakacağız. Kutu mantık bulmacası, matematiksel mantık sorusu ve bir dedektif hikayesi var. Ben ilk önce kutu mantık bulmacası, ondan sonra da matematiksel mantık sorusunu e, sordum ve burada bakalım neler olacak. Evet, kutu mantık bulmacasında yaptığımız tam olarak nedir? Birincisi DeepSeek'in kendi web sitesine gittik ve oraya kutu mantık bulmacasını yazdık. Sonra lokalde yüklediğimiz modele de aynı soruyu yazdık. Bundan sonra e, çalıştırmaya başladık. Burada bir bölümde thinking kısmını görüyorsunuz. Bu kendi kendine muhakeme yaparak hangi sonuçları, hangi soruları sorması gerektiğini teker teker kendine sorarak bir soru örgüsü yaratıyor. Ve bu soru örgüsünde şöyle sonuçlar verebiliyor. Burada yanlış düşündüm. Aa, bir dakika, burada bir şeyler oldu. Bir dakika, bu yanlış, bu doğru, bu yanlış, bu doğru şeklinde kendi kendine bazı soruları ve çıkarımları yaptı. Zaten en büyük olayı ve özelliği de bu. Şimdi ben videoyu biraz hızlandırıyorum tabii. E, bu biraz daha bir yavaş video. E, siz inceledikçe nasıl bir muhakeme yaptığını kendiniz görebileceksiniz. Ben biraz böyle hızlandırdım. Ve sonuç olarak işin sonucunda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. İki tarafta doğru sonucu bu modelle bulabiliyor. Tabii bu çok küçük bir örnek biliyorum. Bundan sonrasında ikinci bir örnek daha yap-, yaptım. Bakalım nasıl olacak diye.
Bunda da karşı bir kurt kuzu problemi vardı. Kurt, keçi, lahana problemi, özür dilerim. Değişiklik gösterebiliyor. Çok sorun değil. Yine aynısını lokaldeki DeepSeek'e çözdürdük. Bir de online'daki DeepSeek'te çözdürmeye çalıştık. Ve çıkan sonuçlar açıkçası biraz farklı oldu. Çünkü lokaldeki DeepSeek burada daha hızlı bir yanıt verdi. Ama internetteki DeepSeek biraz daha bir yavaş yanıt verdi diyebilirim. Bu da ilginç bir eee, sonuç oldu. Peki niye böyle oldu? Açıkçası bunu ben de bilmiyorum. Ama lokaldeki model bu tip karmaşıklıktaki problemleri çözmek için yeterli gibi duruyor. Ve geldik en eğlenceli örneğe. Çünkü bir tane de çalışmayan örnek yaptım. Bakalım nasıl patlatıyoruz? Yanlış model kullanırsak neler oluyor? Basit bir soru sorduk. Aslında basit bir soru gibi olsa da çok derinlikli bir soru. Çünkü bir kariyer planı yapmasını istedim. Sadece lokaldekine sordum ve sonunda patlıyor, baştan söyleyeyim ama nasıl patladığını Thinking bölümündeki yazdıklarını bir incelemenizi istiyorum. Ee, bir kariyer planı yapmak istiyorum. YouTuber olabilir miyim? Bana bu konuda yol göster. Bakalım neler demiş. Kariyer planı yapmak istiyorum demişiz. İlk olarak temel kurma, kurulması gerekiyor. İyi bir yeter, yeterli beceriye sahip olması gerekiyor. Hop bakalım. Yola şut. Çalıştığımda video paylaşmak için iyi bir birnektir. O yüzden beceriye sahip olmak önemli. Neden önemli? Belki bana bir konu anlatmamalı. Bir şeyler diyor. Fakat farkında mısınız? Burada bazı şeyler sanki bozuk gibi niteliyor. Daha next olarak araya İngilizce çıkartmış. Hala çalışmaya devam ediyor. Şimdi bunu aynısını aslında ChatGPT'de yapıyor. Ancak bu bölümü kendisi saklıyor veya kırpıyor. Bu yüzden şu anda bizim gördüğümüz açık kaynak kodlu olan olmasının ve tamamının nasıl düştüğünü düşündüğünün de gösterildiği bir alan. Bakalım bu daha ne kadar devam edecek? C P U'muzun yüzde otuzu, ekran kartının yaklaşık olarak yarısını kullanıyor. Bunun ne kadar süreceğini ben de bilmiyorum şu anda.
Arkadaşlar, yaklaşık beş dakikadır bu çalışıyor ve çalıştığı noktada fark ettim ki aslında bir kısır döngüye girdi ve satırlar boyunca kendi kendine bir şeyler yazdı. Ancak bu durmadı. C P U hala kullanmaya devam ediyor. Şimdi bunun aynısını bir de ekranımızı ikiye bölelim. Madem böyle gidiyoruz ve DeepSeek'in kendi versiyonunu açalım. Web tarafını açalım. Bakalım web tarafı bize neler yap diyecek. Aynısını yazıyorum. Ben takıldığını düşünmüştüm ama sanki takılmıyor gibi de bir duruşu var. Buralarda onlarca kez aynı şeyi yaptı. Ancak burada farklı bir duruma doğru gidiyor sanki. Bilgisayarımdan güzel güzel fan sesleri de çıkmaya başladı. Evet, web tarafında gördüğünüz gibi bir sonuç var. Tabii ki web tarafındaki sunucuda onlarca yüzlerce ekran kartı çalışıyor belki. Buradaki cevap değil, hangi yolları sorduğu düşünceleri, bu düşüncelere göre, sorulara göre kendisi bir cevap üretti. Wow. Bakalım bizim DeepSeek bir neler yapacak kendi bilgisayarımızda. Bir YouTuber olmak için gerekli olan her şeyi aslında sordum. Daha doğrusu hiçbir şey sormadım. Ve bu kariyer planını bana kendisi çıkarttı. Yukarıdaki sorulara göre sordu kendi kendine. Bunlara göre bir çıkarım yapmaya çalışıyor. Zaman ve kaynak harcayabilecek misiniz? Haftada en az on on beş saat. Arkadaşlar, burası sanıyorum patladı. Şöyle bir sonuç çıkartabilir miyiz bilmiyorum. Yani bir şeyin direkt olarak kırpılmış olması veya çok kritik işleri yaptırmak için belki biraz daha yüksek bir donanım veya model gerekli olabilir. Üzgünüm DeepSeek bir. Şu anda bu desktop tarafında maalesef patladı. Ve sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Yaklaşık üç örnek yaptım. Evet, üç örnek yaptım. Bunun iki tanesi başarılı oldu, bir tanesi başarısız oldu. Ama iki tanesi doğru modelle yaptığım için oldu. Daha doğru olduğuna inandığım modelleri indirerek yaptım. Bir tanesi farklı modelle yaptım. O da patladı. Demek ki burada sadece doğru soruları sormak da önemli değil, doğru modeli indirmek önemli. Modelde testler yapmak da önemli ve sizin işinize gelen, sizin işinize yarayan modeli de indirmek çok önemli. Yani Doğu dil setleriyle ilgili bir şey mi yapacaksınız, Batı dil setleriyle ilgili bir şeyler mi yapacaksınız, bir yazılım mı geliştireceksiniz? Buna uygun modeli indirmeniz gerekiyor. C P U'ya uygun, G P U'ya uygun modeli indirmeniz gerekiyor. Bunların tamamını doğru yaparsanız düşük parametreli olan modellerde bile, e, düzgün sonuçların aldı, alındığını görebildik. Bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi günler.